Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün nasıl Twitch'te arkadaşlar panelde düzenleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan atıyorum Twitch TV'ye geldiniz, profil kanala git dediniz. Buradan arkadaşlar panelleri düzenle diye bir şey var. Size off olur. Ben mesela şunu arkadaşlar 10 yapıyoruz şimdi. Sonra aşağıda <clears throat> şu artı simgesine tıklıyoruz ve panel size yani bu ne olsun diyoruz arkadaşlar. Atıyorum ben tabi buralara siz başka şeyler de yapabilirsiniz. Atıyorum benim hakkımda, ben kimim tarzı şeyler, kurallar falan filan. İşte attım arkadaşlar ben şu an. Burada description işte saçma sapan bir şey yazıyor. Tam anlamda bilmiyorum. İçindeki şeyler işte ne olacak. Atıyorum kurallar yazdınız. Başlık kurallar. Kurallar işte şeyler atıyorum küfür yasak tarzı bir şeyler yazabilirsiniz. Ben tabi buraları atacağım şimdi. Buradan arkadaşlar fotoğraf ekliyorsunuz. Şu add image deyip. Burada kırpma açılıyor. Atıyorum ben sadece şurasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Sonra done diyorum ben. Ve submit. <clears throat> Submit. Submit'e bastım. Tabii şu an benim internetim biraz yavaş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın oldu. Bunu nasıl sileceğiz dersiniz arkadaşlar. Remove'li de kaldırabilirsiniz arkadaşlar. İğrenç bir şey oldu, kaldır şunu. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Daha çok video isterseniz arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.